Aciziz. Her daim günahkarız. Hatalarımız var. Hatalarımızdan ötürü bir pişmanlık halimiz var. Bazen insan dönüp eskiye bakar, maziye bakar, günahlara bakar, hatalara bakar, yaptığı yanlışlara bakar. Ve dönüp bakar ki bu kadar şeye rağmen halen dimdik. Haline bakar, vaktine bakar, etrafındaki insanlara bakar. Bir üzüntü insanı kaplar. Der ki ben ne ettim der. Bir pişmanlık kaplar insanı. Der ki ben keşke etmeseydim, keşke bunu yapmasaydım der. İşte hayat içerisinde bir mümin bu hallere illaki onunla karşılaşmıştır. Aramızda bu haliyle karşılaşmayan yoktur. İlla ki biriniz yaptığı bir işten ötürü dönüp pişmanlık duymuştur. İşte bizler de pişman olan, yaptığı kötülükten ötürü, hatadan ötürü, isyandan ötürü, yanlıştan ötürü bir nedamet duyan müminler olarak bunun telafisine bakacağız. Şu biline ki hatanın telafisi vardır. Ama günahın telafisi yoktur. Günahın telafisi ancak tövbedir, istiğfardır. Bir daha yapmamaktır. Hata işleyen adam hatasından dönebilir. Telafi edebilir. Günah işleyen günah işlemiştir, telafisi yoktur. Bir daha tövbe eder, bir daha yapmaz ise Cenab-ı Hakk'ın rahmetine medar olanlardan olur.